Bakın Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Birinci ifade men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbi. Kim Ramazan orucunu iman edip ecrini Allah'tan beklemek. İhtisap demek sadece Allah'tan ecrini beklemek. Sadece Allah'tan ecrini beklemek. Birisi helal olsun sana be, ne güzel sabrediyorsun, ne güzel teravih kılıyorsun, ne güzel güzel bu ibadeti yapıyorsun değil. Sadece Allah için bu ibadeti yapmak. Ecrini Allah'tan bekliyorsun. Ecrini Allah'tan bekleyerek kim Ramazan orucunu tutarsa Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Geçmiş günahları bağışlanır. Geçmiş günahlar affedilir. Bakın bu birinci mükafat. İki, men kâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan'ı ikame ederse. Burada da muhaddislerin ittifakıyla kâme ifadesi Ramazan'ı geçirme ifadesinden kasıt Ramazan'ın gecesini ihya etmektir. Ramazan'ın gecesini ihya etmek ise teravih namazıdır demişler. Kim Ramazan'ın gecelerinde uzun uzun teravih namazları kılarsa, Ramazan'ın gecesini namazla ihya ederse geçmiş günahları affedilir diyor. Üçüncü günahların bağışlanmasına vesile olan üçüncü hadis ise men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbi. Aynı ifade burada Kadir gecesi geliyor. Ramazan'ın gündüzleri bağışlanmaya vesile oldu. Ramazan'ın geceleri bağışlanmaya vesile oldu. Ve Kadir gecesini kim ihya ederse, gecesini ikame eder, ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kadir gecesinin gününü biz bilmiyoruz. 27. gece büyük olasılıkla olan rivayetler. Net bir şey var mı? Yok. Sadece 27'yi ben geçireyim. Ondan sonra Kadir gecesini aramayayım. Ziyanda oluruz. Zararda oluruz. Onun için biz tekli gecelerde özellikle Ramazan'ın son 10 günü ne yapacağız? Biiznillah Kadir gecesini arayacağız. Bağışlanma diye bir fırsat var. Bu fırsatı kaçırmayacağız.
بأنك منطقي وبيان.